Bugün kutu açacağız. Evet. Bugün kaç tane kutu açılımı videosu geldi bilmiyorum. Evet. Clash Royale'de kutu açacağız şimdi. Evet. Evet, ben ilk olarak bunu açıyorum.
Bir şey çıkmadı ya.
Yalnız güçlü şeyler bayağı çıktı.
Arkadaşlar bakın, görüyorsunuz çok güçlü bir sandık.
Goblin fıçısı açıldı. Golem çıktı.
Golem ve Goblin fıçısı.
Sonunda Goblin fıçısı geldi ya. Golemim vardı ki benim.
E, Golemin neden çıktı dedin?
Goleme güç puanı çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz sekiz.
Kaç seviye golemin ya? Şimdi dokuz.
sekiz oldu. Goblin fıçısını seviyorum ben ya. Goblin fıçısını kesin şey yerine kullanırım.
Ne?
Minik goblinler yok. Şunun yerine kullanırım. Evet. Şimdi savaşma. Ya ben anlamıyorum ya. on taşa iki yüz elli altın eklenmiş. Çok kötüymüş. Evet, sizlerle hemen bir maç atalım. Evet, bu arada kulübümüzün adı Supercell Usta Kral Ustak. Gelen herkes büyüktür. Yani söyleyeyim size. Heh. Destansı pazarı. Bugün destansı pazarı varmış. Hemen bir tane destansı kart isteyeyim. Goblin fıçısını isterim. Goblin fıçısı zaten herkeste var. Ay. Evet arkadaşlar.
Ben de telefonu almıyorum. Kendime girdim.
Hı hı.
Tabii ki bu arada. Biraz başka oyun, başka oyun mu var bu telefonda? Var. Hava girdim.
Hile yani. Evet. Şu anda oyundayız hala hala. Hayır, hayır, hayır. Valkür. Hayır. Goblin fıçısı burada.
Ya.
İyi oldu. Goblin fıçısı yoktu.
İyi, ben bugün sırf Sprout'a oynayacağım.
Yeni çıktı.
Onların da varmış. Bir de hava atıyor.
Ay, sesin kıs ya.
Video çekiyoruz şurada.
Übe bakın bakın.
Kazanırım.
otuz elmasıma bunu almıştım.
Hı.
Bak Serhan'ın hesabında seksen taş.
Yani neden seksen taş?
İyi kalmışsın.
seksen taş neden olduğunu biliyor musun?
Kutuyu açacağımız zaman bir tane goblin gösteriyor.
Ultra sonracı Jackie.
Lan dur. Çocuklar. Çocuklar size bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Bizim bu yavru ejderha Doritos Risk iki nokta sıfır yemiş.
Ha evet.
Azra otur.
Dili mavi.
Bakın. Bakayım be. Ne vallahi hesap.
Hı hı.
Ben bu görevlerin hepsini bugün bitiririm.
O hesabı katsan, o hesabı, o, o hesabı kaçsan, oho, oho.
Ben şu Tita görevi.
Boho moho foho ya da ya olur. İşte on beş rütbe yalnız.
O zaman ben diğer hesaba geç. Hayır, buradan görevden yapamam. Çünkü bütün hepsi çok yüksek seviyeli.
Ben yaparım.
Evet, on beş rütbenin altında karakter yok.
Ben nereyim aradı? Anne görüşürüz abi.
Adamdaki karakterlere bakın ya. Gönderen gönderen yapıyor adam valla. Hiç. Benimkiler beşlik olmasına rağmen bu kadar zor doluyorken adam yedilik şeyi falan filan. Garip. Garipti. Bu Çinli adam klanı da yok. Hiçbir şey yok. Bu adam garip.
Herhalde.
Niye şimdi oynasın?
Yani. Tek bir yerde oynarız.
Hmm, evet bugün arkadaşlar.
Beraber sizin eve iniyor.
Hmm, arkadaşlar o zaman videoyu bitiriyorum.
Yemek yiyeceğiz.
Bay bay.